Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuraya evet. Bugün sizlerle birlikte adını bilmediğim oyunu oynayacağım. Evet, linkle bırakacağım tabii adını oyunu. Bu arkadaşlar yeni oyun Strong Baseball'a benziyor biraz. Anime oyunlarını siz seviyorsunuz benim. Anime anime anime. Neyse. Arkadaşlar 161 abone için teşekkür ederim. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Dur ya, ben şunu taksam olur mu? Dur. Şunu takıp geliyorum. Taktım arkadaşlar. Gelin kulaklığı takmayı artık oynamaya devam edebiliriz. Oyunu ilk oynamak için aa, dumiler de var. Dumilere bakacağım. Dumilere bakacağım. Bakın git. İki tane dummy var. Abi bir tanesi burada. Tamam. Bir de şu var. Aa. Bir de aa. Oo. Evet, bu arada adamı havaya uçuruyormuş kafasını kopartarak. Eğlenceli ya. Oo, Türk de var, iyi. Aa, normal dummy var. Çok iyi olmuşlar. Easy peasy. Bize ekmeği çekecek. Oo. Ama ilk ben ona çocuk şeyi. Ama ben hileci ya. Arkadaşlar bazen bak dokundum. Hay ne karışık bir oyun. Abicim. Abi. Bu ikinci çubuğuna. Ah, ha. Adam ol lan. O adam oyunu oynamışlar. Oo.
Adam oyunu oynamış. Yerden yere yıktı beni ya. Elfer Kulesi'ni gördüm sen. Oo, Türk. NPC. NPC abimiz de var burada. Şu abi yemeye çalışıyor. Oo. Nerede o? Adam saldırıyor yani. Leş kasıyor. Abi adam NPC ya. Hayır. Pardon abi, pardon pardon. O da bana söyledi. Lan. Adam çok iyi oynuyor abi. Ya basınca saymıyor bazen. Çok gıcık olmuş. Adam içinden geçti abicim. Lan. Oltayla da yakaladım. Ne yaptı lan? Bay bay. Abi adam bana zorluk çekmeden öldürdü ya. Arkadaşlar ayarlardan bakalım da ses kısalım mı? Daha iyi değil mi ya? Bakın ses de çıkmadı, artık rahatça da konuşabilirim. Aa. Oğlum tak tak. Arkadaşlar artık iyi oynamaya başladım. <laughs> Helal olsun yani. Onda bir alsın yani, değil mi? Oha. Oğlum bazen bug mı oluyor anlamadım. Bakın bug da geldi. Sopayı basmama rağmen şu kağıdı alayım bari. Hı. 1, 2, 3. Bakın bazen bug'da kalıyor. Gıcık kötü olmuş o. Ama güzel oyun.
Oo. Oo. Adamın kafayı uçurdum ya. Ne güzeldi ya. Karışmayayım ben. Abuzitr. Ananı. Ne oluyor lan? Aa. Ne oluyor? Abi git, ultiyi mi açtı lan bu? 1, 2, 3, 4. Bastım. Koştu bu abimiz. Oo, oo, ikiye böldü beni. <laughs> Nerede ya? Kaç. Oo, güzelmiş. Abimiz uçtu ya. Ha, hayır hayır hayır. Oo. Gözüküyor, geliyor bu. Gelmiyor artık. Korktu benden herhalde. Oyundan çıktı, korktu. <laughs> Aa, karakterlerden. Aa, sadece vahşi ruhu seçebiliyormuş. Aynı vahşi şeytan gibi şeyler var. Ah be. Birinci olan da varmış ya burada. Ben kaçıncıyım Allah bilir. Allah bilir kaçıncıyım ben, bir bakmam lazım. Her şeyi atacağım az kaldı. Her şeyi kullanacağım. Ulti çok az kaldı. Uuu Miraç. Gel lan. Uuu, senden iyi kasılıyor la. Işınlandı NPC ya. Lan. NPC. Oo. Ne oluyor lan? Oyunda bir bug oldu. Tövbe tövbe. Aynı menfeceliler. Menfeceliyim gibi tövbe tövbe. <laughs> Abi adama bak be. Rahatlığa bak. Gel lan buraya. Ha. Oo, oo, oo. Oyun kastı lan. Aa. Ana. Evet gidiş. Hayırdır birader. Hayırdır birader. Hmm.
Ne oluyor lan? Lan? İntikam. <laughs> Uuu, tek attı adam. <laughs> O şuna da dalacağım. Öyle çubuk atılmaz o bir kere. Böyle atılır. <laughs> Tamam. Oo, o da güzel oynuyor bak. Takipçi mi lan bu? A. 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 Ne oluyor lan? Noob adamdan dayak yiyen menfeciliği. <laughs> Menfezli. Tak tak tak. Bum. Bum. Aa, yakaladı bak maşallah. <laughs> Ana şansa bak la. Ne oluyor la? Allah Allah. Hele şükür ya. Tak. Canım bakın ne ara tazelendi. Uçtu adam. Ana şunun canı az kendi alayım. Ve çubukla alacağım. Bu tabi çubukla alınca korumadayken alınmıyor. Tak. Gel lan buraya. Miraç korktu. <laughs> Ah be Miraç. Türk'ü döveriz biz böyle. Ya ışınlanıyor bak bu şu Miraç. Işınlanmasana oğlum. NPC. NPC ya. <laughs> NPC. Bakın ışınlanacak, izleyin. Işınlanmadı bak bu sefer. NPC ya. Şu Miraç'ı bulayım yine de döveyim de ayak atayım ondan ayrı. Miraç.
Oo, İbrahim'e bak. Gelin lan, bizim okuldaki bu. <laughs> Oh. Şu arkadaşlarla güzel eğleniyoruz. Alıyorum. Oo, git. Tersten yakaladı var ya, şansına. Oo, kavga çıktı. Kavga çıktı burada. <laughs> Erkeklerin kavgası. Kız hiç oynamıyor ki tabi bu oyunu. Kız oynamıyor bu oyunu. <laughs> Kızlar böyle oyunlarda sıkılıyorlar. O, onun ne oluyor lan? Ne oluyor? Ölürsem bu ara video biter. O yüzden öleceğim. Şaka yaptım. <laughs> Popkek'e bak be. Ananı ya. Hadi savaşalım, şunu alalım da. Kaçtı bak. Oo. Onu sen yakala git, tamam. Ben salıyorum. Aha, Miraç. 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 Teşekkürler kardeşim benim. Benim canım kardeşim benim. Ah. Tak tak tak. Tak. Hmm. One, two, three, four. Miraç kardeşim benim. Lan Miraç, NPC'lik yapıyorsun. Bir an oyundan çıktın diye korkuyorum Miraç. O yüzden NPC'lik yapma. Hı. Uy. Hı. Chris kullan hadi. Oltayı kullan. Hı. Ama ben kullandım. Şu ultiyi açacağım. Ya ultiyi açmıyorum. Ya ulti kaldı. Adam benden önce ultiyi açtı Allah'ım. Bu güzel oynuyor arkadaş. Ama benden iyi değil. <laughs> Beni o sırada dövüyordur böyle. Uuu. Hmm. Ne haber bebeğim? Ne haber? Uf, karanlık. Korktu bu. Ne oldu lan?
Ya abi ultiyle de bile adam yeniyor ya. Çıkış yok. İntikam gücü. İntikam. Arkadaşlar ben bunu da öldüreyim, videoyu bitireceğim. Neyse. Onun ne oldu lan? Lan nasıl? Adam dibimde doğdu. Hileye bak be. La bu zamanların hilesi bu muymuş be? Hile dedim budur işte ya abicim. Ben son vuruşumu yapmıştım ama. Tak. Gelecek izleyin, çubuğu basacağım. Tak. La ben bastım ilk ya. Abi o ben ona bastım, o ona geçti o çubuk. Oğlum beyni filan vermem ben sana. Anamız anamızı ağlatma. <laughs> Beynini ben git. Abi ya vuruyor. Bekliyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herhalde bir daha da oynamam ben bu oyunu. Neyse güle güle ve bay bay.